Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Kasım. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabımızdan yılın her gününe özel ilham verici mesajımızı okuyorum. Ben Emine Uğur. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Bugün benim için çok önemli. Minik oğlumun doğum günü. Bugün doğan herkesin doğum gününü kutluyorum. Bana dünya siyah beyaz kareli şekilde boyanmış bir dama tahtası olarak gösterildi. Yağmur yağdıkça siyah boya beyaza aktı ve bütün tahta gri bir hale geldi. Ondan sonra yağmur daha da şiddetlendi ve bütün tahta artık en saf beyaza dönüştü. Şu sözleri duydum. İnancın olsun, dayan ve bil ki bütün dünya ve içindeki her şey muazzam bir temizlenme işleminden geçiyor. Her şey gerçekten çok iyi durumda. Çünkü her şey benim planım doğrultusunda akıyor. Mükemmel bir huzur içinde ol. Doğada zorlama ve gerginlik yoktur. Bir tohum kendi tam döngüsünü yaşar. Onun herhangi bir şey yapmasına gerek yoktur. Sadece bunun gerçekleşmesine izin vermesi gerekir. Tüm yapman gereken olmasına izin vermektir. Kendinin muhteşem bir kelebeğe dönüşmesine neden izin vermeyesin ki? Kozadan, o kısıtlı yerden, ölümlü zihninin ve düşüncelerinin sınırlamalarından çık. Bir yılan derisini değiştirdiğinde yavaşça eski derisinden sıyrılıp çıkar ve onu çürümesi ve dağılması için geride bırakır. Bir yengeç büyüyüp genişledikçe kabuğundan çıkar ve daha büyük, daha güzel bir kabuk oluşturur. Bir kuş yumurtasının kabuğunu çatlatır ve onun içinden tamamen dönüşmüş olarak çıkar. O özgür, özgür ve özgürdür. İşte senin başına gelmeyi beklediğin de budur. Sen eski kısıtlayıcı yollardan, düşüncelerden ve kavramlardan çıkıp daha ileriye gitmeyi ve dönüşmeyi istediğin zaman yeni bir özgürlük, yeni bir neşe ve yepyeni bir dünya senin için ortaya çıkmayı bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, iki Kasım'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.